Türkan Hanım dindar bir ailede büyümüştü. Annesi her fırsatta ona ve kardeşlerine namaz kılmalarını söyler, hatta kızarak onları uyarırdı. Türkan Hanım namazın kılınması gerektiğine inanır ama yine de kılmazdı. Çünkü kılmak nefsine zor geliyordu. Bazen başlar, sonra bırakıverirdi. Evlendi ve çocukları oldu. Annesi her geldiğinde aynı şekilde namaz kılmaları için ikaz etmeyi sürdürüyor. O da ısrarla kılmamaya devam ediyordu. Çok istemesine rağmen bir türlü nefsine galip gelemiyordu. Bir gün arkadaşları ona oturmaya geldi. İçlerinden biri annesini de getirmişti. Teyze çok mübarekti. Öyle tatlı öyle tatlı konuşuyordu ki onu dinleyen saatler geçse usanmazdı. Teyze bir ara namaz konusuna değindi. O anlatırken Türkan Hanım annesini hatırladı ve annesinin eski günlerdeki namaz ikazlarını düşündü. Misafirler de teyzeyi zevkle dinliyordu. Türkan Hanım'ın küçük oğlu Zekeriya 4 yaşındaydı. Oynadığı oyunu bırakmış, teyzenin koltuğunun dibinde iki elini yumruk yapıp yüzüne dayamış bir şekilde kıpırdamadan dinliyordu yaşlı kadını. Annesi ikram için mutfakla salon arasında koşturup dururken mevzu değişiverdi. O da onların yanına oturup sohbetin güzelliğine kapılarak çayını yudumlamaya başladı. Tam o sırada mutfaktan bir gürültü geldi. Arkasından da oğlunun çığlığı, Zekeriya'nın çığlığı duyuldu. Telaşla mutfağa koştu Türkan Hanım. Misafirler de korkuyla onun peşinden gitti. Oğlu bir sandalye koymuş, lavaboya çıkmıştı. Bir ayağı lavabonun içinde, diğeri ise dışarıdaydı. O sandalyenin üzerine çıktıktan hemen sonra sandalye devrilmiş, yerde dururken oğlu da lavabonun kenarında korkmuş bir şekilde asılı duruyordu. Koşup kucağına aldı. Su içeceğini zannederek isteseydim ben verirdim yavrum, ya düşüp bir yerine zarar verseydin diye çıkıştı. Türkan Hanım oğlunun verdiği cevabı uzun yıllar geçmesine rağmen hala unutamadı. Çünkü Zekeriya 4 yaşındaki oğlu ona şöyle demişti. Anne, ben su içmeyecektim. Ben abdest alacaktım. Teyze dedi ya namaz kılmayanlara Allah ceza verecekmiş diye. Ben de sen ceza almayasın diye senin yerine namaza başlayacaktım. O an Türkan Hanım tepeden tırnağa titrediğini hissetti. Allah yıllarca namaz kılmayan Türkan Hanım'a oğlunun davranışıyla müthiş bir ders vermişti. Sarıldı yavrusuna, ağladı dakikalarca. Hoşça kalın efendim.